Hadi bakalım, ayağın bereketli gelsin. İlk müşterim sensin teyze. Bir otur istersen, çay kahve bir şey içer misin?
Yok sağ ol yavrum. Benim acelem var biraz.
Sen bunları kimden aldın teyze? İnternetten falan mı sipariş verdin?
Yok canım, ben güvenmem öyle şeylere. Niye sordun?
Sahte bunlar. Kimden aldıysan dolandırmışlar seni.
Olur mu canım? Onları bana... Bak kötü günler için saklıyordum. Ama madem ihtiyacın var, al bakalım. Bak söz verdin. Söz verdin. İşini tutturunca bana geri vereceksin, tamam mı?
Anne aşk olsun ya. Böyle deme vallahi kalbim kırılıyor ha. Ben sana sözümü tutmuyor muyum?
Evet.
Vereceğim tabii ki anneciğim. Vermem mi ya? <laughs> Ya anneciğim bak bu e-ticaret işi. Sen de ilk yatırımcımmışsın gibi düşün işte, tamam mı?
Aha.
Allah!
Oğlum, oğlum.
Oh, oh, bu şimdilerde çok trend anne bu iş.
Ben tren miren anlamam yavrum. Onlar bana geri verilecek, tamam mı?
Ya vereceğim tabii, merak etme. Misli misli vereceğim hem de. Katlayacağım, bir sürü bilezik vereceğim sana annem benim.
Ah Çınar, ah. Kusura bakma yavrum, senin de vaktini aldım. Kalsınlar, çöpe atarsın. Ne diyeyim ben sana? He, ne diyeyim ben sana? Sen benim bileziklerimi sattın, yerine de sahtesini koydun öyle mi?
Annem vallahi açıklayabilirim ya.
Neyi açıklayacaksın? Neyi açıklayacaksın? Allah'ım ben ne günah işledim de bu evlatları verdin bana ya Rabbi.
Aşk olsun anne ya. Beni abimlerle bir mi tutuyorsun şimdi? Vallahi kalbimi kırıyorsun ha.
Ben senin kafanı kıracağım. Kafanı kıracağım.
Yahu iş kuruyorum dedin, o işi tutturacağım sana, bileziklerini ödeyeceğim dedin. Aptallık bende ki inandım sana.
Anne ne yapayım ya? Vallahi koyacaktım yerine gerçekten. Ya çok karlı bir işe yatırım yaptım işte yani olsaydı e, koyacaktım hemen. Ne yapayım anne, olmadı aksilik işte ya.
Şimdi ne yapacağız? He? Şimdi ne yapacağız? Onlar bizim tek kurtuluşumuzdu. Ah Çınar ya, ah. Ah. Konuşacağız bunu, sonra konuşacağız bunu. Ablan arıyor. Menekşem yavrum nasılsın?
Ay anne nasıl yorgunum biliyor musun? Yani az evvel girdik eve. Ay yani üç gün yatsam ancak dinlenirim. Gerçi çok fazla alışveriş ettik ya. Bir de bunların yerleştirmesi var tabii.
Yavaş yavaş hallolur yavrum.
Ay anne. Yalnız Dubai o kadar acayip bir yer ki. Yani başta pek gitmek istememiştim. Kocacığım sağ olsun ısrar etmiş de gitmişim. Yani şehri bir görsen bilim kurgu filmi gibi resmen. Her yer yepyeni.
Ya anne şeyi sorsana. Haberi var mıymış olanlardan? Abimlerle konuşmuş mu sor.
Bir de bir bina vardı. Neydi adı? B ile başlıyordu. Hatta dünyanın en yüksek binasıymış. Koraycığım neydi adı ya? Ay unuttum neyse. Şey çölde safari yaptım bir de biliyor musun? Ay böyle develere binenler falan oldu ama hayvanlar pek bir huysuzdu. Ben cesaret edemedim. Artık o da başka sefere kalsın değil mi? <laughs> Ee, siz ne yaptınız anneciğim?
Biz ne yapalım yavrum? Sabaha kadar otobüs tepesinde İstanbul'u turladık.
Aman anne ya, ciddi bir soru soruyorum. Niye dalga geçiyorsun? Bana bak, sen bana bozuldun mu oradayken aramadım diye?
Yok yavrum dalga geçmek falan değil. Yani ne olduğunu anlat dedim, ben de anlatıyorum. Abin apar topar evi sattırdı bana. Yenisini alacağım dedi, almadı. Sonra beni huzur evine, çocukları da yetimhaneye göndermeye kalktılar. Dünden beri de sokaklardayız işte.
Aa anne, sen neler diyorsun öyle? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen şunu bir baştan bana tane tane anlatır mısın?
Hah. Vay be, gönderdiği arabaya bak be. Helal olsun enişte sana. Gel abi gel. Gel gel. Gel hocam hoş geldin, buradayız. Hadi çocuklar. Hadi. Asiyen hadi babacığım bin arabaya, üşüme daha fazla. Hadi Aysel. Ferit'im hadi sen de. Annem. Hadi.
Hadi. Ee, anne.
Damadın evine gitmek hiç içime sinmiyor.
Anneciğim yapma gözünü seveyim ya. Ya tamam haklısın enişte böyle dangul dungul konuşan bir adam ama... Baksana en zor zamanımızda nasıl yetişti. Araba göndermiş Hızır gibi. Anneciğim kalk hadi vallahi bütün gece perişan olduk. Çocuklar da dondu. Gel. Gel gir koluma. Gel.
Ay ay ay.
Gel dikkat et tamam. Yavaş.
Oh be. Oh ya yemin ederim rahatladım ya. Bitti tamam anne. Kurtulduk. Üşümekten de kurtulduk, sefaletten de. Ablamla eniştem el attı artık tamam. Yaslanın rahatınıza bakın. Mis gibi de evleri var zaten. Değil mi Hilmi abi?
Öyle.
Ya. Gideriz şöyle bir odamıza çekiliriz, bir rahatlarız, bir dinleniriz ya. Asiyem, kız belki senin de kendi odan olur ha.
Oğlum hemen havaya girdin. Heveslendirme çocuğu.
Tam bakmayın siz anneme. Evi bir görseniz var ya kocaman oğlum yani. Kaç tane odası vardır ki anne oranın?
Ne bileyim ben oğlum.
Var yani bayağı var. Kocaman bir bahçesi var, önünde büyük bir havuzu var. Saunası var, saunası. Anne ya, gidince bir saunaya girsek var ya kemiklerimiz ısınır.
Oğlum ne saunası Allah aşkına. Yolda bir ateş düşürücü alalım. Çocuğun ateşi var hala.
Ya Hilmi abi, bir eczane görsen dursana, bir ateş düşürücü alalım.
Tabii efendim.
Efendim Cankat.
Alo Ferid'im. Ne yapıyorsunuz? Nerelerdesiniz?
İyi, yoldayız, halamlara gidiyoruz.
Ha, orada mı kalacaksınız artık?
Evet.
Oo, saray gibi evdir ha orası. Vay be, çok sevindim kuzen biliyor musun? Yani vallahi hakkım sizdeydi de bak şimdi rahatladım. İyi tamam o zaman haberleşiriz yine. Selam söyle bizimkilere çok. Hadi öptüm. Bay bay. Ya ben nereden bulacağım kebap kostümü arkadaş ya?
Hadi bakalım. Hadi in bakalım.
Hoş geldiniz.
Aldım bunu. Hadi gel anneciğim.
Ablacığım.
Hoş geldin tatlım.
Hoş bulduk. Gel anne gel.
Ah ah anneciğim, anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk kızım.
Hey, ah neler yaşamışsınız. Öyle anne şurama oturdum, mide ilacı aldım resmen yani. Neyse. E sen buz gibi olmuşsun annem, üşümüşsün, ellerin buz. Ah ben o abimle kahramanı bir göreyim de benim bir karşıma çıksın onlar, bir çift lafım var.
Eksik olmayın, bize evinizi açtınız yavrum. Yani bu zor zamanda yetiştiniz.
Kıyamam ben sana.
Enişte ya. Ya sen nasıl bir kralsın ya. Bizi öyle bir halden kurtardın ki. Çocuklarla perişan olduk sabaha kadar.
<laughs> Ya. Dedim ama sana değil mi anneciğim? O çocukların hiçbiri sana bakmayacak. Benim elime kalacaksın demedim mi? <laughs>
<laughs> Niye öyle diyorsun ki enişte ya? Ne biçim laf o şimdi? Ben onun oğlu değil miyim? Hayatta yalnız bırakmam onu.
Oğlum senin kendine ayrın yok. Neyse hadi, hadi geçelim.
Hadi.
Üşümeyelim.
Gel anneciğim.
Ha Çınar'cığım o taraftan değil yalnız. Siz burada kalıyorsunuz.
Nasıl yani?
E siz müştemilatta kalıyorsunuz ablacığım. Ya görüyorsun değil mi olanları? Yani çoluk çocuk hepsi birlikte sokakta kalmışlar resmen. Ay az kişi de değiller ki. Hay Allah. Ben de diyecektim ki.
Sakın Menekşe. Sakın eve alalım falan demeyeceksin değil mi?
Ay yok canım. Ben şeyi söyleyecektim. Hani müştemilat var ya. Orayı mı acaba yerleştirsek diyecektim.
Ya, olabilir tamam. Bizim hayatımıza dahil olmasınlar da.
Ay yok. Ona ben zaten başta müsaade etmem. Yani biliyorum hayatım senin de iş toplantıların, davetlerimiz var. Ee, o yüzden
Tamam Menekşe tamam uğraştırma beni bunlarla. Gönder şoför gelsinler.
Koraycığım sağ olsun onların ayrı yerleri olsun, rahat etsinler dedi. Ee, ben Belkıs Hanım'la konuştum. Sen elini hiçbir şeye sürmüyorsun anneciğim. O size yardımcı olacak. Yalnız orada Koray'ın ıvır zıvırları var. Ee, bakarsınız halleder o. Hiç merak etme. Orada bir tane de kanepe olacak hatırladığım kadarıyla. Bir bakarsınız eğer beğenmezseniz biz onu yenileriz değil mi Koraycığım?
Okey fark etmez.
Hah, bak canım kocam benim. Hiç kırmaz karısını. Anne, sen damadına pek kıymet vermedin ama bak görüyorsun benim kocam bir tane.
Sağ ol oğlum.
Hadi Menekşe hadi. Hadi geç kalıyoruz.
Ay bizim bir davete yetişmemiz gerekiyor. Ya kusura bakmayın, acil hazırlanmamız lazım. Ee, bak tekrar söylüyorum, bir şeye ihtiyacınız olursa lütfen Belkıs Hanım'a haber verin, tamam mı? Hadi siz keyfinize bakın, sonra zaten görüşürüz. Öpüyorum.
Sağ ol abla. Gel. Anne, anne bu ne ya? Ablam bunu mu layık görüyor yani bize? Yani orada koskoca evi dururken bunu mu layık görüyor ablam bize?
Ne bileyim evladım ben, ne bileyim. Ne diyeyim? Geç bakayım şöyle.
Anne bu ne? Ya hayvan bağlasan durmaz burada.
Ya bu ne ya?
Nasıl toparlanır ki burası?
Ah, anneciğim ya. Anneciğim ya. Demiştim işte ben sana sattırmayacaktın evi. Ne yapacağız şimdi yani? Nerede kalacağız? Ha, burada mı kalacağız?
Temizleriz amca. El birliğiyle hallederiz.
Aynen öyle babaanne. Hallederiz bir şekilde. Toparlarız, temizleriz. Merak etme sen.
Babaanne, bu gece senin yanında yatabilir miyim?
Tabii yatabilirsin canım benim.
Üzülme babaanne, tamam mı?
Hallederiz, merak etme, tamam. Halledeceğiz.
Ne oluyor ya? Benim başım kel mi? Bana niye sarılınmıyor?
Gel hadi gel.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.